Ben
Şimdi sihirli mendilimizi suyumuzun içine atıyoruz.
evet attık. Çok güzel. Şimdi kimyasal reaksiyon gösterip bir anda büyümeye başlayacak. Fakat hala bundan bir tık yok. Ne oldu böyle?
Bak içindeki kabarcıkları görüyor musun abi nasıl çıkıyor?
Kabarcıklar ama senin basmanla oluşan kabarcıklar bunlar.
Hayır hayır.
Yürüyor mendilden çık.
İçinde hava.
Elinizi çekerseniz o kendiliğinden büyür zaten.
Hı.
Heh.
Oradan peçete versene.
Evet, şimdi başladı. Evet. Evet, büyüyor.
Nasıl suyu çekiyor görüyor musun abi?
Evet. Fakat tablet gibi olanlar vardı. Atıyorsun böyle şey oluyor.
Hı.
Yok, daha olmadı.
Oldu.
Oldu mu?
Havlumuz.
Evet.
Buyur. Prenses havlumuz hazır.
Evet.
Kaç santim? 30 santim. 30'a 30 mu?
Evet.
Yani 25'e 30.
30'a 25. 25 30 30 30 25 30.
25, 30. Teknoloji harikası bir çalışma.